Hepinize selamlar dostlar, ben Bonix, yepyeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz bu arabanın hız hile ayarını vereceğim sizlere. Bu arada videonun ortalarında bir yerlerine gizleyeceğim. Bir e-posta şifre olacak. O e-posta ve şifreye giren kişi çok şanslı olacak. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Dediğim gibi e-posta ve şifreyi gizleyeceğim. Videoyu atlamayarak izleyin ki şanslı kişi siz olun. Öncelikle ağırlık merkezine gelip sıfırlıyorsunuz ve bunu biraz hafif yukarı doğru yapıyorsunuz bunu. Süspansiyonlara geliyorsunuz. Buraya ekran görüntüsünü alın. Motorlar falan takıyorsunuz. Hızlandırdım burayı, zaten biliyorsunuzdur. Vites kutusunu da en son göstereceğim sizlere. Hemen oyuna geçip oyunda göstereyim. Bu ayarı yaptıktan sonra zaten arabanızı görüyorsunuz. Canavar gibi gidecek. Bu videomuz buraya kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hangi arabaya hız ayarı yapalım? Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.